Meymune annemizin yol kenarında hemen kabri şerifi. Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hudeybiye umresinin kazasına geldiğinde Mekke-i Mükerreme'ye Meymune validemiz Peygamber Efendimiz'i gördüğünde ona aşık oldu. Bir rivayete göre bizzat geldi kendisi ve kendisini zevceliğe almasını Resulullah'a teklif etti. Bir rivayette Hazreti Abbas'ın hanımına söyledi. Onun hanımı da Peygamber Hazreti Abbas'a söyledi. Hazreti Abbas da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme söyledi. Ve Resulullah Efendimiz Hazreti dul olan Meymune annemizi son zevcesi olaraktan nikahına almayı kabul etti. Tabi Efendimizin Meymune annemiz veya diğer hanımlarıyla evlenmesinin birçok sebebi Allahu Teala'nın bu annelerimize müminlerin annesi olma şerefini ikram ve ihsan etme sebeplerindendir. Mekke-i Mükerreme'ye girdiklerinde 3 günlük süre zarfında umre yapacaklar. Sonra Mekke'yi terk edeceklerdi. Peygamber Efendimiz müsaade istedi. Müsaade ederseniz nikahı, düğünü burada yapabilir miyiz? Hem yapmış olduğumuz düğün ikramlarından sizlere de ikram ederiz dese de müşrikler bunu kabul etmediler. Ve Mekke'den Medine'ye giderken işte burada Serif mıntıkasında Peygamber Efendimiz Hazreti Meymune annemiz ile birlikte evlendiler, nikahlandılar. Bir hafta falan burada kaldılar. Sonra Medine'ye devam ettiler. Medine-i Münevvere'den hayatının kalan kısmını geçiren Meymune annemiz orada Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra artık ben daha Medine'de yaşayamam. Resulullah ile en güzel anılarımın geçmiş olduğu Mekke'ye, Serif'e gidiyorum dedi, buraya geldi. Yıllar sonra Meymune validemiz de vefat edince Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Meymune annemizin cenaze namazını kıldı. Hazreti Ayşe annemiz Meymune validemiz vefat ettiğinde onun hakkında şu sözleri söylemiştir.
Allah'a yemin ederim ki Resulullah'ın hanımları arasında en takva olan Meymune idi. Akrabaya en sadık olan yine Meymune idi diye hüsnü şehadette bulunmuştur. Meymune annemiz çok takva bir zat. Onun için Mahmud Efendi Hazretleri de her ziyarete geldiğinde çoğu umrecinin veya hacının bilmediği, bilse de veya gelemediği yerlerden birisi Meymune annemiz garip kalmış burada. Onun için buralarda çok zuhuratlar olmuştur ziyaretler esnasında. Bazen bir zuhurat umrecilerimiz arasında olmuştu. Meymune annemizi çok merak ediyordum hocam dedi. Acaba nasıl birisi diye bir anda dedi kabir ziyaret ederken karşımda gördüm. Kimsin dedim. Çok istedin ya Meymune'yim dedi. Başına dedi şöyle bir başörtüsü sarıyorlar, ne diyorlarsa ona. O şekilde sarmış, iri gözlüydü diyor. Bir başka ayda bir hanım kardeşimiz daha gördüm hocam dedi annemizi dedi. İri gözlüydü dedi. Gerçekten Meymune annemiz iri gözlüydü. Ve ne buyurdu zuhuratta? Hanımlara söyleyin. Çok dikkat etsinler tesettürlerine. Onlar tesettürlerine, çarşaflarına dikkat ettiği müddetçe benim manevi elim onların üzerindedir. Korumam altındalar. Yine Meymune validemiz sitem etti. Üzülüyorum dedi. Neden? Çocuklarınıza hiç benim ismimi koymuyorsunuz dedi Meymune annemiz. Onun için kız çocuğunuz olursa Meymune ismini lütfen koyunuz. Evet, şimdi hep birlikte Meymune annemizi selamlayacağız. Esselamu aleyke ya zevceti Resulillah ve ümmül müminin seyyidetina ve ümmüna Hazreti Meymune radıyallahu ank entüm lena sabikun ve inna inşaallahu bikum lahikun yağfirullahu lena ve lekum ve yerhamullahu el müstakdimine vel müstakhirin. Ey müminlerin annesi, Resulullah'ın zevce-i mütahharası, annemiz, Meymune annemiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah biz günahkar ümmet tarafından sizleri hayırla mükafatlandırsın. Allah'ım merham anha, Allah'ım kendisine merhamet eyle. Verfa dereceteha, derecesini âli eyle. Ve ezzili sevabeha, sevabını kat kat eyle. Ve ekrim makamaha, makamını keremli eyle. Bi fadlike ve cudike ya ekremel ekrem ve ya erhamer rahimin. Ruhu için, Allah rızası için 11 İhlas El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve habibina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım ziyaretlerimizi kabul eyle. Ziyaretimizden Resulullah'ın hanımı annemiz Meymune annemizi haberdar eyle. Amin. Şefaatine nail eyle. Amin. Okunan Kur'an-ı Kerim hatmini, okuduğumuz Yasinleri, ihlasları cümlesini dergâh izzetinde kabul eyle. Amin. Yine kardeşlerimizin okuduklarını kabul eyle. Amin. Hasıl olan sevabı Resulullah Efendimiz, ashab-ı ehli beyti, tabi'in, tebe tabi'in, ulema, şüheda, süleha, meşayihimizin tüm ehli imanın ruhlarına, özellikle huzurunda bulunmuş olduğumuz Meymune annemizin ruhuna şu anda hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Şehitlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle. Tarafımızdan haberdar eyle. Memnun eyle, mesrur eyle. Kabirlerini pür nur eyle. Makamlarını cennet eyle. Şefaatlerine nail eyle. Şikayetlerine muhafaza eyle. Allah'ım ziyaretimiz hürmetine, Meymune annemizin şefaatine cümlemizi nail eyle. Amin. Bu dünyada ziyaret etme imkanı verdin. Mahşerde de, Firdevs'te de onunla beraber eyle. Amin. Ona komşu eyle. Onun takvasını tüm hanım kardeşlerimize ihsan eyle. Amin. Onun akrabaya sadakat ahlakını cümlemize ihsan eyle. Dualarımızı lütfen keremen kabul eyle. Duasını kabul ettiğin kullara cümlemizi dahil eyle. Vatanımızı, milletimizi, ordumuzu muzaffer eyle, muhafaza eyle ya Rabbi. Askerlerimizi koru, muhafaza eyle. Dualarımızı kabul eyle. Daha kullarının gönüllerinde ne hayırlı muratları varsa ihsan eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Gözlerinizi kapatın bir dakika. Evet, murakaba halinde dertlerinizi Meymune annemize arz edin. Onun hürmetine Allah'tan isteyin.